Arkadaşlar selam, Serhat Hocanız. Bugün AYT Matematik branş denemeleri hakkında konuşacağız. Öncelikle videonun çekim süreci biraz uzadı, farkındayım. Sizden denemeleri istedik. Hangi denemeleri üzerine konuşalım, onun listesini istedik. Fakat şöyle bir sıkıntı yaşadım. Birincisi yeni baskıları çıkmamıştı çoğu denemenin. İkincisi de zaten çoğunun 2022 basımı yok diyebilirim. Biraz 2021-2022 karışık gideceğiz. Yani çok kendini güncellememiş yayınlar. Üçüncü neden de açıkçası 12. sınıflar şu an türev integral bandındalar. Biraz konuların bitmesini bekledim. Şimdi deneme tavsiyelerine geçmeden birkaç şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar deneme çözmeye başlamadan sizden ricam bir konu bütünlüğü sağlayın. Hangi konular? Türev, integral, analitik geometri. Bu tarz büyük konuları bilmeden deneme çözmeye başlarsanız açıkçası denemenin hiçbir anlamı yok. Çünkü denemeyi otomatikman 27-28 soru üzerinden çözmüş oluyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Konu bütünlüğü sağladıktan sonra deneme çözmeye başlayın. Yani hemen deneme çözeceğim diye bir kafa olmasın. Açıkçası hani deneme çözerken de neyi yapamıyoruz, neyi tekrar etmemiz gerekiyor? Birazcık bunu keşfetmemiz. Denemeleri çözmemizin amacı bu. Dolayısıyla konu eksiğiniz varken deneme çözmeye başlıyorsanız bence anlamsız. Lütfen bu dediğime dikkat ederekten deneme çözmeye başlayın. İkinci bir kısım matematik diğer derslere benzemiyor arkadaşlar. Çözüm, matematiği geliştirmemizin yolu soru çözmekten geçiyor. Dolayısıyla bu yolda deneme çözmek bizim için iyi bir şey. Eksiklerimizi görüp tarama yaparsak ciddi bir gelişim sağlarız. Burada da şöyle bir durum var. Deneme tavsiyesine geçmeden bundan da bahsetmeliyim. Şimdi evet, deneme çözeceksiniz. Bu iyi bir uygulama ama lütfen denemelerin analizini kaliteli bir şekilde yapın. Yani denemeyi çözüp de hemen diğer denemeye geçmeyin. 25 doğru mu yaptınız? 26 doğru mu yaptınız? Neyi yapamamışsınız? Hangi soru boş kalmış? Neyi yanlış yapmışsınız? Kaç tane işlem hatanız var? Birazcık bunların üzerine eğilip bununla ilgili bir tablo yaparaktan geçiniz. Yani bazı denemelerin kazanım tablosu olacak, size destek olacak bu konuda ama bazı denemelerde de olmayacak. Yani ne demek istiyorum? Denemelerde mutlaka yapamadığınız soruların analizini yapıp kafa yoraraktan geçiniz. Yoksa açıkçası deneme çözmenin hiç bir faydası yok. Skor yapacağım diye deneme çözerseniz çok da yol kat edemeyiz. Bu önemli. Özellikle AYT Matematik'te yapamadığınız soruyu yapabilir hale getirirseniz açıkçası üzerine koymuş olursunuz. Lafı çok da uzatmayacağım. Herhalde dediklerimi anlamışsınızdır. Hani deneme çözmeye başlamadan önce nelere dikkat etmeliyiz? Hangi durumda deneme çözmeliyiz? Bunu anladığınızı düşünüyorum. Şimdi denemeleri kolay, orta, zor diye sıralamadım. Yani kolay denemeler, orta denemeler, zor denemeler, açıkçası AYT'de böyle bir kafa çok yok. Dolayısıyla ben ilk önce kolay, orta, zor şeklinde kendine ayırmış denemelerden bahsedeceğim. Sonra da herhangi bir sıra olmadan Benden istediğiniz denemeleri yorumlamaya çalışacağım. İlk önce içinde kolay, orta, zor şeklinde 3'e ayırmış denemelerden başlamak istiyorum. Birinci başlayacağım deneme 3D. 3D'nin simülasyon denemeleri. Arkadaşlar 3D yayınlarını açıkçası beğeniyorum matematikte. Hem TYT'si hem AYT'si oldukça başarılı. Hem soru bankaları hem de denemeleri çok başarılı. Yani beğeniyorum yayını. Matematik anlamında başarılı bir yayın. 3 kolay, 4 orta, 3 zor şeklinde kategorize etmiş. Kitapçık boyutu oldukça başarılı. İçindeki soru kalitesi özellikle orta ve zorlar gayet kaliteli. Türev integral soruları oldukça düşündürücü, başarılı sorular yazılmış. Geometri soruları yine yeni nesil. Yani AYT geometrinin çok yeni nesili yok. Analitik, çember ve katı cisim üzerine kurulu oluyor. Trigonometriyi de oraya ekleyebiliriz. Yani soru kalitesi başarılı. Hemen çözülebilecek bir deneme mi? Evet, belki 3 kolayı hemen çözülebilir ama ortayla zor bir matematik temeli istiyor. Benim beğendiğim bir yayın. Tavsiye de ediyorum. Alıp çözebilirsiniz. Diğer bir kolay orta zor deneme Çap'ın Çapap denemesi. 15'li bir deneme. Yine kolaydan zora doğru giden bir sıralaması var. 4 tane kolay, yani ÖSYM'nin altında. 8 tane orta, 3 tane de zor şeklinde kategorize etmiş. Kitapçık boyutu yine fena değil. Güzel. Soru kalitesi iyi. Özellikle orta ve zorların soruları güzel. Burada bir detay bilgi vermek istiyorum. Bu kısmı da değineceğim. Geometri kısmı geçen yılki sınavı ve ondan önceki sınavı baz alırsak 27. sorudan itibaren başlıyor. Yani 26 matematik, 14 geometri diye ayırmışlar. Geometrinin içine de trigonometriyi katmışlar. Trigonometri, üçgen, dörtgen, çember, katı cisim ve analitik. Yani analitiğin içindeki dönüşüm, çember analitiği diye ayırabilirsiniz alt başlıklara. Geçen yılda üçgenle dörtgen hiç sormamışlar. 5 tane trigonometri, 5 analitik, 3 çember, bir tane de katı cisim sormuşlar. Ondan önceki yılda üçgen, dörtgen sorulmuş. Yani hani her yıl bu değişebilir. Hani üçgen, dörtgen çalışmayın demiyorum ama öncelikli olarak geometride çember, katı cisim ve analitik geometriye bakarsanız iyi olabilir. Trigonometriyi zaten ben matematikten sayıyorum ama çoğu deneme geometrinin içinde çevirmiş. Bu da size ek bir bilgi olsun. Bu anlamda kendini çok güncelleyen bir yayın yok. Açıkçası hani genelde 10-11 tane geometri sorusu sormuşlar. Üçgen, dörtgen koymuşlar. Hani öyle çok da güncel yok. Zaten güncel olursa belirteceğim. Çap da bu konuda 12 tane geometri sorusu sormuş. 2-3 tanesi trigonometri, 10 tane geometri sorusu var diyebilirim. Üçgen, dörtgen de sormuş. Yani geçen yılı çok da baz almamışlar. Yani o konuda kendilerini yenilememişler. Ama genel anlamda matematik soru kaliteleri iyi. Dediğim gibi soru kalitesi güzel. Yani öncüllü soru sayısı var içinde. Öncüllü soru sayısı 3-4 adet. Fena değil. AYT'de de zaten 4-5 tane öncüllü soru geliyor. Alıp çözebileceğiniz bir yayın. Yine orta zor kategorisine koyabiliriz. Yine kolay orta zor yayınlardan sorduğunuz diğer bir deneme Full. Full'ün onlu AYT matematik denemesi. Yine kolaydan zora doğru sıralanmış. Full'ü 3D ve Çapap'tan ayıran bir özellik kazanım tablosu mevcut. Bu da analiz yaparken işinizi kolaylaştırabilir. Öncüllü soru sayısı 5-6 civarı. Bu da yine iyi bir sayı. Üniversite sınavında da 4-5 tane öncüllü soru geliyor. Soru kalitesi de idare eder. Biraz ortaya yakın. Orta zor kıvamda. Özellikle ortaları orta, zorları biraz zorlaşıyor. Buradaki deneme eleştiri yapabileceğim şey boyutu. Küçük olmuş. A4 boyutunda. Yani deneme sınavı boyutundan birazcık küçük olmuş. Bu anlamda birazcık sıkıntılı. Geometri soruları yine dediğim gibi geçen yıl baz alınmamış. Üçgen, dörtgen her şey var. Biraz da dengesiz. 12 soru olmuş, 10 soru olmuş. Değişiyor. Tabii trigonometri de içine aldığı için. Alıp çözülebilir. Benim için orta, orta üstü, yani orta siklette bir deneme diyebiliriz. Kazanım tablosunun olması avantaj. Boyutunun küçük olması da kötü diyebiliriz. Yoksa denemenin soru kalitesi iyi. Yine diğer bir kolay orta zor deneme sizin sorduğunuz köşe bilgi. Köşe bilgi yayından açıkçası bu sene ilk kez inceledim. 15'li bir deneme seti. Yine 3 kolay, 9 orta, 3 de zordan oluşuyor. Kitapçık boyutu oldukça güzel. Sınav formatına yakın. Kazanım tablosu mevcut. Trigonometri dahil 10 tane geometri sorusu var içinde. Yani 14 değil 10 boyutunda tutmuşlar. Üçgen ve dörtgenden bir soru, geriye kalan sorularda çember, katı cisim ve analitik üzerine kurulu. İçindeki sorular orta ve zora doğru orta zor oluyor. Öyle söyleyebilirim. Yani başlangıç denemesi olarak kullanabilirsiniz. Ben beğendim. Hiç de fena sayılmaz. Diğer bir kolay orta zor denememiz hız ve renk. Başlangıç denemesi olarak hız ve renk alabilirsiniz. 15'li bir deneme. Boyutu güzel, fena değil. Geometriler güncellenmemiş. 10 geometri sorusu var. Trigonometri de içinde dahil. 2-3 tane trigonometri, 7-8 tane geometri olmuş. Kazanım tablosu mevcut. Soru kalitesi fena değil. Yani çok iyi değil ama güzel, çözülebilir. Kolay orta zor kıvamda. Hani başlangıçta alışayım derseniz hani çözülebilecek bir deneme. Yine hani çözebilirsiniz. Fena değil. Yine kolay orta zor denemelerin bana kalırsa en iyisi ki kesinlikle çözmenizi istediğim. Tabi başlangıç denemesi olarak çözmeyin. Orijinal. Orijinalin AYT Matematik ve TYT Matematik Geometri kitapları da bence şu an piyasadaki kalburüstü kitaplardan biri. Siz de zaten sormuşsunuz. 12'li bir deneme. Boyutu zaten çok iyi. Yani o konuda sıkıntı yok. Soru kalitesi müthiş. Oldukça yenilikçi. Fena değil. İçinde 12-13 tane geometri sorusu barındırıyor. Bunun 2-3'ü trigo, 10 tanesi geometri. Geometride üçgen, dörtgen de sormuş. Yani bu konuda direkt 2021'i baz almamışlar. Bütün geometri konularını koymuşlar. Bence kesinlikle çözmeniz gerekiyor. Yani bu kolay orta zorlardan 3D orijinal birazcık ön plana çıkıyor. Mutlaka çözün dediğim iki deneme. Ben zaten orijinali zor kategoride en beğendiğim kitaplardan biri. İkinci veya üçüncü deneme olarak çözmenizde fayda var arkadaşlar. Kolay orta zorlarda 6 tane deneme önerdim. 2 tane favorim de söyledim. 3D ile orijinal.
Artık hani buradan seçip çözebilirsiniz. Şimdi bunun dışında diğer sorduğunuz denemelere geçeceğim. Bunlar kolay, orta, zor değil. Birazcık hani aynı klasmanda giden denemeler. Acilin reaksiyon denemeleriyle başlayayım. 15'li bir deneme. Boyutu güzel, başarılı. Soru kalitesi önceki yıllardaki acil değil arkadaşlar. Kolaylaşmış. Artık hani orta, yani idare eder bir kıvamda. Yine çözülebilir. Ben beğendim. Hani çok böyle aman aman zorlayıcı soru var mı? Var ama sayısı artık düşük. Eski acil değil, öyle titretmiyor. Yani alıp çözebilirsiniz. Orta zor kıvama gelmiş diyebilirim. Dediğim gibi çözülür mü? Evet diyebileceğim bir deneme. Birinci veya ikinci deneme olarak kullanabilirsiniz. Beğendim. Kondisyon, hız ve rengin. Arkadaşlar bu denemenin 2022 baskısını bulamadım. 2021'e göre yorumlayacağım. 12'li bir deneme. İçinde 2018, 2019 ve 2020 AYT matematik denemeleriyle desteklenmiş. Yani çıkmış sorularla desteklemiş. Bu artı bir yan, farkındalığı arttırıyor. Böyle 4 denemenin arkasına 2018, 2019, 2020 şeklinde koymuş. Kazanım tablosu var. Yine bu da artı bir yan. Soru kalitesi değişken. Hani açıkçası çok tutarlı değil. Beğendim mi tartışılır. Çözülebilir. Hani iyi soruları da var. Çok kolay soruları da mevcut. Geometride üçgen, dörtgen mevcut. Yani tamamen 2022 ya zaten 2021 olmadığı için onu baz alamamışlar. Ondan önceki yıla göre yazmışlar. Eleştiri yapabileceğim yer boyutu. Boyutu A4 boyutunda. Küçük ama alınıp çözülebilecek bir deneme. Yani yine tavsiye edebilirim. Geçelim diğer bir denemeye. Endemik'in 12'li denemesi. Soru kalitesi iyi. Klasik sorularla başlıyor. Endemik zaten klasik bir yayın bence. Klasiklerle gidiyor. Kitabı kaliteli yapan kısım türev integral soruları zor. Güzel sorulardan oluşuyor. Endemik zaten zor bir yayın. Alınıp çözülebilir. Benim beğendiğim bir yayın Endemik. Geometrisi 10 sorudan oluşuyor. 2-3 tanesi trigonometri, 7-8 tane geometriden oluşuyor. Yani geometri kısmı güncel değil. Yani 2020-2021 baz alınmamış. Ama fark etmez, alıp çözülebilecek bir kitap. Beğeniyorum. Özellikle türev integral soruları oldukça iyi. Geçelim diğer bir denemeye. Toprağın 12'li denemesi. Başlangıç denemesi olarak bununla başlayabilirsiniz. Minnoş bir deneme diyebilirim. Kazanım tablosu mevcut. Boyutu oldukça güzel. Kitabın artı yanları. Ben zaten genelde başlangıç olarak toprağı öneriyorum. Daha sonra 3, 4, 5 bilgi sarmalı. Daha sonra da orijinal 3D şeklinde gidebilirsiniz. Hem TYT'de hem AYT'de aynı matematik rutinini ilerletebilirsiniz. Yine başlangıç denemesi olarak kullanabilirsiniz. Trigonometri matematiğin içinde. Diğer AYT matematik denemelerine göre farkı trigonometri geometriyi koymamış, matematiğin içine koymuş. 10 tane geometri sorusu var. Geometriler yine güncel değil. 2021 bazı alınmamış. Üçgen de var, dörtgen de var ama birer tane üçgen, birer tane dörtgen, geriye kalan sorular çember, katı cisim ve analitik ağırlıklı oluyor. Çözülebilir dediğim gibi başlangıç denemesi olarak tavsiye ettiğim deneme. Geçelim bir diğer denemeye. Paraf'ın 15'li denemesi. Arkadaşlar Paraf'ın 15 denemesi bence oldukça başarılı ve zor bir deneme.
Kazanım tablosu mevcut. Soru kalitesi iyi. Dediğim gibi zor bir deneme. Yani hemen başlangıçta alıp çözemezsiniz ya da matematik seviyeniz çok iyi değilse bence çözmeyin. 3. 4. deneme olarak çözebilirsiniz. İçindeki sorular, özellikle türev integral soruları oldukça başarılı. Kitabın kötü yanı ne? Boyutu. Kitapçık boyutunda sorular biraz sıkışık. Ama dediğim gibi içindeki soru kalitesi zor. İyi bir yayın. Biz genelde matematik seviyesi iyi olan çocuklara öneriyoruz. Onu söyleyeyim. Siz de ona dikkat ederekten alırsınız. Geçelim bir diğer denemeye arkadaşlar. Artık bu da klasiklerden biri. Aydın. Aydın'ın onlu denemesi. Valla Aydın benim için klasik bir yayın. Çok kendini yenilemeyen bir yayın. Bilgi gelişimi, bilgi ağırlıklı bir kitap diyebilirim. Boyutu kötü. İçindeki sorular klasik ve bilgiye dayalı. Zor mu? Zor. Ama hani dediğim gibi bilgi çok böyle hani şuradan şu soru gelmiş, buradan bu soru gelmiş diyemem. Hani türev integral soruları çok da yenilikçi değil. Ama çözülebilir. Klasik anlamda soru kalitenizi, kaleminizi güçlendirir. Çözebilirsiniz. Yani kötü sayılmaz. Yine diğer bir klasik yayın Apotemi. Arkadaşlar bu Apotemi'nin de 2022 baskısını açıkçası bulamadım. 15'li bir deneme. Boyutu küçük. Yani klasik Apotemi zor. İçindeki soru kalitesi oldukça yüksek. Paraf ve Aydın gibi, bu da zor bir yayın. Geometride 10 soru var. 3'ü trigonometri, 7'si geometri diyebilirim. Böyle ayırmış. Yani Apotemi çözecekseniz altyapınızın gerçekten güçlü olması gerekiyor. Soru kalitesi zor ama yeni baskısını bulamadım. Çıktı mı onu da bilmiyorum. Artık hani daha fazla da videoyu bekletmek istemediğim için çekmek istedim. Ona siz bakarsınız ama Apotemi zaten bildiğiniz gibi çok da kolay bir yayın değil. Klasiklerden de bunu söyleyebilirim. Kendini yenileyen, güncel anlamda gördüğüm tek kaynak Bilgi Sarmalı. Onu da en sona bırakmak istedim. 15'li bir deneme. Zaten boyutu müthiş Bilgi Sarmalı'nın. Benim de Bilgi Sarmalı'nı beğeniyorum biliyorsunuz. Kazanım tablosu mevcut. Geçen yılki sınava birebir uygun yazılmış. Yani soru adeti tamamen geçen yılla nizami. Geçen yıl 26 tane matematik, 14 geometri vardı. Geometri konusu olarak da trigonometri, analitik geometri, çember ve katı cisim vardı. Bu baz alınaraktan yazılmış. Yani güncelleyen yayın olarak soruyorsanız Bilgi Sarmalı'nı buldum. Kendini direkt 2021'i baz alaraktan yazılmış. Açıkçası ben de tavsiye ediyorum. Soru kalitesi çok iyi. Zor kıvamda. İntegral türev soruları gayet başarılı. Sizden gelen denemelerde arkadaşlar benim bulabildiklerim bunlar. Bulamadığım denemeler de var. Başka denemede sormak istiyorsanız yorumlara yazarsanız yardımcı olabilirim. Bana şunu sorabilirsiniz. Hocam bunları hangi sırayla çözelim? Valla AYT'de dikkat etmeniz gereken birinci şey, ilk önce bütün konular hakkında bir fikriniz olsun. Videonun başında söyledim yani türev integral, analitik geometri, trigonometri bilmeden deneme çözmeye yeltenirseniz saçmalarsınız. Yani çok da mantıklı bir hareket değil.
Konu bütünlüğünü sağladıktan sonra eksik konu tespiti yapmak veya soru kalitenizi yükseltmek için deneme çözmeliyiz matematikte. Matematik soru çözerek geliştirilir arkadaşlar. Bunun en kolay yolu tabii ki AYT matematik kitabı da tarayacaksınız ama deneme taraması da yapabilirsiniz. Yeterli sayıda kitap taradıysanız. Benim önereceğim liste toprak çözebilirsiniz. Orta seviyede hani başlangıç olarak toprak veya hız ve rengi seçebilirsiniz. Kesinlikle çözün dediğim bilgi sarmalı 3T orijinal. Yani bu üçünü mutlaka çözün. Bu sene ilk kez yorumladığım köşe bilgiyi beğendim. Endemik fena değil. Ya daha doğrusu konuştuğum bütün denemelerin hepsini çözebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum notlarıma. Benim hani ısrarla çözün dediğim 3T orijinal bilgi sarmalı. Bu üçlü mutlaka çözün dediğim AYT matematik denemeleri. Bunun dışında işte zaten videonun içinde bahsettim. Buradaki konuştuğum bütün denemeler çözülebilecek denemeler. Umarım videonun faydası olmuştur. Bundan sonra arkadaşlar kalan süreçte rehberlik videolarıyla sizlerle temas kurmaya çalışacağız. Yani kalan sürecin stresli olduğunu biliyoruz. Bu süreçte elimizden geldiğince kurum olarak, kanal olarak size destek olacağız. Özellikle ben rehberlik videolarıyla sizi yönlendirmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Serhat Hocanız.